Dünya peşinde koşmaktan öyle bir hale geldi ki hiçbir şey artık bize gerçekten tesir etmiyor. Hiçbir şey bize işlemiyor. Hiçbir şey tüylerimizi ürpertmiyor. Tergip ve terhip vardır. Yani teşvik etme ve uyarma, korkutma vardır. Onlardan bir tanesi şudur. O uyarılardan bir tanesi. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Her kim namazı terk ederse, yani kasten uykuda kalmadı, unutmadı, bilerek bıraktı. Namazı kim kasten terk ederse kıyamet gününde Firavun'la, Nemrut'la, Haman'la ve Übey bin Halef'le birlikte olacak diyor. Bunlar ilahlık iddiasında bulunan adamlar. Firavun, Nemrut, bunları biliyoruz. Haman, o da vezirdi. Devamlı tam iman edeceklerken adamlara, Firavun'a dur bakalım sen zaten ilahsın, başka ilahın yanında ne işin var diyordu. Firavun'dan daha tehlikeli bir adamdı. Başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kıyamet günü en şiddetli azabı çekecek olanlar peygamber öldürenler ya da peygamberin öldürdüğü kimsedir. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında kaç kişiyi öldürmüş? Sadece bir kişiyi. O da Übey bin Halef'tir. Hadiste ne dedi? En şiddetli azabı çekecek olanlar peygamberin öldürdüğü kimselerdir. Namaz hadisinde ne diyordu? Kıyamet gününde Übey bin Halef'le birlikte olacak. O adam en şiddetli azabı çekiyor. Müslüman olarak bizim o adamın yanında işimiz ne? Ama uyarıyor Mevla. Kur'an-ı Kerim'de de söylüyor. Eğer tuğyana, aşırılığa, isyana dalarsanız o kafirler için hazırladığım cehenneme siz de uğrayacaksınız. Abiler, namaz Mevla'ya verdiğimiz kulluk sözüdür. Namazın yerini hiçbir şey almaz. Bediüzzaman Hazretleri öyle buyuruyor. Kainatta en büyük hakikat imandır. İmandan sonra namazdır. Biz samimi olarak bunu yaptığımızda Abdurrahman-ı Taği Hazretleri diyor ki büyük Allah dostlarından ahir zamanda 5 vakit namazı vakti vaktine kılan evliyadır diyor. Tabi bu iş sadece bizimle de kalmaz. Biz de Allahu Teala'nın bu emrini dilimiz döndüğünce anlatmakla mesulüz abiler. Allahu Teala iblise sordu. Ben sana emrettiğim halde secdeden seni alıkoyan nedir? Kal. İblis dedi ki ene hayrum minhu. Ben ondan hayırlıyım. Ben ondan üstünüm. Ben ondan faziletliyim. Halaktani min narin ve halaktahu min tin. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Halbuki akılsız ya. Yarattın diyor. İkisini de yaratan Mevla değil mi? Yani şeytanın desiseleri, vesveseleri çoktur. Ama bunlardan kurtulmanın yolu da aslında çok kolaydır. Şöyle düşünün abiler. Şeytan mı akıllı, siz mi akıllısınız? Biz mi akıllıyız? Biz şeytandan daha akıllıyız. Neden? Ya şeytan Cenab-ı Allah'ı gördü, arşı gördü, cenneti gördü, melekleri gördü. Ona rağmen secde etmedi. Biz bunların hiçbirini görmedik.
Ama görmediğimiz halde inandık ve Allah'ın emrini tutmaya çalışıyoruz. Biz ondan akıllıyız, onun sadece hileleri var. Bu hileleri bozmanın yollarını da Mevla bize peygamberinin diliyle öğretiyor zaten. Cenab-ı Allah onu rahmetinden kovup lanetledi. İnsanların tekrar dirileceği güne kadar ona mühlet verdi. Ve gökyüzünde, arş-ı alada ilk isyan o çekememezlik yüzünden başladı. Peki yeryüzünde? Yeryüzünde de öyle. Adem Aleyhisselam'ın çocukları Kabil ile Habil arasındaki mevzuyu Maide suresi anlatıyor uzun uzun. Kardeşini çekemedi. Öldürmeyi azmetti. Habil ne dedi? Sen beni öldürmek için bana elini kaldırsan bile ben asla sana elimi kaldırmam. Benim de günahımı yüklen, kendi günahını da yüklen git dedi. Çekemedi. Birçok rivayet var ama klasik olan rivayet şudur. Adem Aleyhisselam yeryüzündeki ilk insan, Allah'ın şeriatında çocukları nesli çoğalsın diye Havva annemiz her batında, yani her doğumda ikiz doğuruyor. Bir kız bir erkek. İkizlerin birbiriyle evlenmesi yasak. Bir önce doğanla erkekle bir sonra doğan kız evleniyor. Habil'in evleneceği kızla Kabil diyor ki ben evleneceğim. Kendi ikizi. Yasak halbuki Adem Aleyhisselam en sonunda diyor ki ikiniz de Allah'a kurban adayın. Hanginizinki kabul olursa o haklıdır. Allah Habil'in kurbanını kabul ediyor. Kabil çekemiyor. Kabil çekemiyor ve sonunda iblisin de yönlendirmesiyle öldürüyor. Haset böyle bir şey. Yeryüzünde diyor Peygamber Aleyhisselam, haksız yere dökülen her kan damlasında Kabil'in suç payı vardır. Günaha bak. Her gün kaç tane insan öldürülüyor? Hepsinde Kabil'in suç payı var. Hepsinde Kabil'e de günah yazılıyor. Neden? Niçin? Çünkü kan dökme yolunu ilk açan odur. Hayır ve şer yolunu ilk açana o hayırdan ya da o şerden pay vardır diyor Peygamber Aleyhisselam. Bu çığırı kim başlattı? Bir iyilik hareketi. Kim onu yapıyorsa hepsinin sevabı kadar onu başlatana sevap var ama günah da aynı. Hasedi bir binaya benzetecek olursak onun en mühim yapı malzemeleri fesat ve fitnedir. Onun temelinde bencillik, baş olma sevdası, menfaat, kibir, ucup gibi ahlaksızlıklar var. Haset eden kişi haset ettiği zaman haset ettiği kimseye karşı kin, nefret, hainlik, intikam, ayıplama, kötüleme gibi şeyler düşünür. Haset böyle bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: İyyâkum vel hased. Hasetten kendinizi koruyun. Fe innel hasedu ye'kulul hasenat. Şüphesiz ki haset insanın sevaplarını yer bitirir. Kema te'kulun narul hatab. Tıpkı ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi. Peygamber çocukları bile bu illetten kurtulamamış. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın çocukları Hazreti Yusuf'u kıskanmadı mı? Belki dünyanın en meşhur kıssalarından birisidir. Kuyuya mı atmadılar, öldürmeye mi çalışmadılar, onu köle pazarında mı satmadılar? Neyden dolayıydı hepsi? Hasetten dolayı.